Herkese selam. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte saçlarımdaki beyazları kapatacağım. Ben saçlarımı hep siyaha boyuyorum. Ee, bu yüzden benim için bir boyanın performansı, beyazları iyi kapatması önemli. Bakalım boyam beyazlarımı kapatabilmiş mi? Detaylar videonun devamında. Birkaç gündür Instagram'da paylaştığım fotoğraflarda, canlı yayınlarımda niye saç diplerimin çıktığını, bu şekilde gezdiğimi soruyorsunuz bana. Şu anda saçlarım oldukça mat ve gördüğünüz gibi beyazlarımla geziyorum. Çünkü bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesini bu videoda cevaplamak istedim. E, saç diplerimi nasıl kapatıyorum, beyazlarımı nasıl kapatıyorum, saçımı hangi boyayla boyuyorum, saçlarım nasıl parlak? Şimdi bunların detaylarını anlatacağım size. Palette bir sıfırı kullanıyorum. Çünkü benim için hepimizin beklediği özelliklerden bir tanesi benim için de önemli. Performans önemli. Bir boyadan beklentimiz çok iyi bir şekilde beyazları kapatması, iyi renk vermesi, saçı parlatması, sertleştirmemesi ve aynı zamanda bakım yapması. Bunların hepsini sağladığı için ben palette kullanıyorum. Şimdi beyazlarımı birlikte kapatmaya başlıyoruz. Evde saç boyamak çok kolay bir işlem ama öncesinde bazı noktalara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle benim gibi koyu renge boyayacaksanız eğer saçlarınızı teninize bulaşsın istemezsiniz eminim. Çünkü hiçbir şekilde makyaj kapatmıyor ve bir haftadan önce de o boya oradan çıkmıyor. Bunun olmaması için mutlaka bir yağlı kreminiz olsun, vazelin tarzında bir kreminiz olsun ki saçlarınıza gelmeyecek şekilde yüzünüze, kulaklarınıza sürdüğünüzde o boyayı çıkarması çok kolay oluyor. Mutlaka bir tarağınızın, saçlarınızı ayırmak için tokanızın olması gerekiyor. Şöyle bir naylonun olması gerekiyor. Çünkü kıyafetlerimize de boya bulaşsın istemeyiz. Hiçbir şekilde çıkmıyor o. Ee, eğer bu tarz hazırda bir ürününüz yoksa büyük boy bir çöp poşetinin baş kısmını kesip kafanızdan geçirdiğinizde rahatlıkla uygulama yapıyorsunuz. Kağıt havlu zaten bizim vazgeçilmez yardımcılarımızdan olacak. Bunları hazırladıktan sonra da e, boyanın içinden çıkan ürünleri karıştırmaya başlayacağız. Her şeyi hazırladıktan sonra. Peki boyanın içinde neler var? Böyle bir krem boya var. Onun solüsyonu var. E, boyama sonrasında bakım ürünü var. Tabii ki kullanma talimatı ve onun içinde de uygulamayı yapacağımız eldiven var. Kullanma talimatını okumanızda yarar var çünkü neler yapacağınızı burada detaylarıyla görebiliyorsunuz. Bir de en önemli nokta, boyayı uygulamadan kırk sekiz saat önce mutlaka alerji testi yapmanız gerekiyor. Hassasiyetiniz var mı, alerjiniz var mı? Böylelikle görmüş oluyorsunuz. Kolunuzun iç kısmında bunu deneyebilirsiniz. Ben işleme başlamadan önce belirtilen sürede bu, e, alerji testini yaptım. Tüm bu hazırlıkları yaptıktan sonra boyayı karıştırarak işleme başlıyorum.
Elimin üstüne bir miktar vazelin aldım. İnce bir katman halinde saçlarıma gelmeyecek şekilde yüzüme uyguluyorum ki boyayı kolay temizleyebileyim. Ben elimde kalan kremi de tırnak diplerime uyguluyorum. Çünkü birazdan uygulama yaparken eldiven takacağım. Aynı zamanda saçlarımı boyarken tırnak diplerime ve ellerime de bakım yapmış olacağım. Şimdi tüm bu hazırlıkları yaptıktan sonra karıştırma işlemine geçiyorum. Karıştırma işlemini en sona bıraktım. Çünkü ürünü karıştırdıktan sonra hiç bekletmeden saçlarımı uygulamam gerekiyor. Şimdi ürünü karıştırmaya başlıyorum. Şimdi karışımı hazırlıyorum. Krem boyanın kapağını açıyorum ve kapağının ucundaki sivri yerle boyayı açıyorum. Solüsyonun içinde karıştırmaya başlayacağım. Boyayı solüsyonun içine sıktıktan sonra şimdi çalkalamaya başlıyorum. Bu adım çok önemli. Çok iyi çalkalamam gerekiyor. İki madde birbiriyle iyi karışmalı ki istediğimiz rengi rahatlıkla elde edebilelim. Boya tamamen karıştı. Çalkalama işlemi bitti. Şimdi eldivenlerimi giyiyorum. Sonrasında ucunu çevirerek açıyorum ve boyamaya başlıyorum. Boyama işlemi için ilk adımı başlatıyorum. Bu arada bu ucun sivri olması çok güzel çünkü saçlarımı ayırırken, boyama yaparken, ayırırken bana büyük yardımcı oluyor. E, ortadan ayırdığım saçlarıma beyazlarımı kapatarak başlıyorum. Saçımın sağ tarafına uygulamayı yaptım. Şimdi aynı işlemi saçımın sol tarafına yapıyorum. Saç diplerimi boyadım. on beş dakika bekleteceğim ve sonra boyayı saçlarımın uçlarına uygulayacağım. Benim avantajım saçım açık bir renk olmadığı için üç ayda bir boyayıp kendi parlaklığını kazandırıyorum ama sizin saçlarınız daha açık bir renkteyse eğer her işlemde mutlaka siz komple saçınızı boyamanız gerekiyor. Bu arada saçlarınız çene hizası ve daha uzunsa, benim kadar uzunsa eğer iki kutu boya kullanmanız gerekiyor. on beş dakika bekledikten sonra şimdi saçlarımın uçlarına uygulama yapıyorum. Hazırladığım ikinci boyamla. Boyamdan alıyorum ve iyice yediriyorum.
İşlemi tüm saçıma uyguluyorum. Palette bir sıfırla beyazlarımı kapattım. İşte sonuç. Saçlarımı kuruttum, şekillendirdim. Gördüğünüz gibi hiçbir yerimde az önceki beyazlardan eser kalmadı ve bunu evde hiçbir kuaförden yardım almadan kendi başınıza pratik olarak yapabiliyorsunuz. Ben beyazlarımı kapattım. Artık rahat rahat Instagram'da canlı yayın açabilirim, fotoğraf paylaşabilirim. Eğer sizler de saçlarınızı başka tonlarda boyamak istiyorsanız ya da ekstra parlaklık videoları da izlemek istiyorsanız Ece'nin ve Gökçe'nin videolarına da göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.